Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm püf noktaları ile ev yapımı somun ekmek tarifi vereceğim. Tarifimizin detaylarını kaçırmamak adına videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyiniz. Öncelikle tarife geçmeden önce beni nerelerden, yani hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yoruma yazarsanız çok çok sevinirim. Hemen işimize mayamızı aktifleştirmekle başlıyoruz. Bunun için toplamda bir buçuk su bardağı kadar, yani ortalama üç yüz mililitre kadar suyu ılık olması şartıyla uygun bir kaseye veya benim gibi bir ölçü bardağına alalım. Ardından üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı instant maya ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ve en az üç beş dakika bu şekilde mayanın tamamen aktifleşmesini bekleyelim. Ardından hemen geçelim artık hamurumuzu yoğurmaya. Bunun için toplamda dört buçuk su bardağı kadar unu uygun bir yoğurma kabının içerisine alıp üzerine bir yemek kaşığı kadar tuz ekleyip güzelce karıştırarak unumuzun orta kısmına bir çukur açalım ve hazırladığımız mayalı karışımı azar azar üzerine ilave ederek hamuru karıştırmaya başlayalım. Ben stand mikserde yoğuracağım için önce tamamını ilave ettim. Daha sonra yoğurmaya başladım. Tüm malzemeleri, yani hem suyu hem de unu aynı bardak ile ölçmeyi kesinlikle ihmal etmeyiniz. Ama yine de unun cinsine göre, kalitesine göre bir iki yemek kaşığı kadar oynama olabilir. O yüzden son miktarda suyu kontrollü ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Bu arada eğer elinizde var ise mutlaka e, yaş maya, evet marketlerde satılan hazır yaş mayaları kullanabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Yarım paket kadar kullanmanız yeterli olacaktır. Ortalama altı yedi dakika kadar elinizde yoğurduktan sonra güzel bir kıvam alacaktır. Hafif ele yapışan, ne çok sert olmayan ne de çok fazla yumuşak olmayan bir hamur elde etmeliyiz. Hamuru şöyle güzelce toparlayalım. Uygun bir kasenin içerisine bırakalım. Ardından üzerini bir bezle kapatıp en az kırk beş elli dakika kadar mayalanmasını bekleyelim. Mayalanma süresi ortam sıcaklığına göre mutlaka değişecektir. O yüzden kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. Hamur en az iki üç katına kadar çıktıysa artık yeteri kadar kabarmış, yani hazır olmuş demektir. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde yeteri kadar kabarcıklar oluşmuş. Hemen toparlayarak e, hamur matımın üzerine aldım ve iki eşit parçaya kesiyorum. Daha küçük yapmak isterseniz dörde de bölebilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Şimdi hamuru elimizle biraz genişletelim. Mayalı olmadığı haliyle daha fazla yapışkandı. Mayası geldikten sonra yapışkanlığı, yani ele yapışır hali birazcık daha geçmiş oldu. Şöyle elimle biraz çekiştirdim, genişlettim. Ardından şöyle rulo haline getirip kenarlarını ince, ortasını bir tık daha kalın bıraktım ve hamuru birbirine yapıştırarak somon ekmek şeklini veriyorum. Bir tanesi hazır olduktan sonra diğerini de aynı şekilde hazırlayalım. Bu arada eğer tarifimizle ilgili herhangi bir sorunuz veya öneriniz olursa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hemen ikinci hamuru da aynı şekilde hazırladım. Hamurun daha sonra katlarının açılmaması için alt kısmını bu şekilde elinizle birbirine birleştirmeyi unutmayınız. Şöyle her ikisi hazır olduktan sonra hızlıca uygun bir e, tepsinin üzerine alalım. Her iki ekmek hamurumuzu tepsiye yerleştirdikten sonra üzerini yine bir bezle kapatıp en az yirmi dakika, yarım saat kadar oda sıcaklığında tekrardan mayalanmasını bekliyoruz. Şimdi geçelim üzerine süreceğimiz karışımı hazırlamaya. Bunun için bir yemek kaşığı kadar un ve yarım çay bardağı kadar suyu güzelce karıştıralım. Sadece su da sürebilirsiniz ama bu şekilde yaptığınızda görüntüsü çok daha güzel olur. Ve hamurlarımız tekrardan güzelce mayalandılar. Ortalama otuz kırk dakika dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Daha lezzetli, daha güzel bir ekmek hamuru elde etmek isterseniz akşamdan hazırlayıp buzdolabının soğutucu kısmında da mayalandırabilirsiniz. Çok daha güzel olur. Hemen üzerine hazırladığım unlu sulu karışımı güzelce fırça yardımıyla sürdükten sonra kenarlarından bıçak ile bir çizik atıyorum. Bıçağınız güzel kesmiyorsa mutlaka bir hamur jileti kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında istediğiniz görüntüyü elde edebilmeniz için bıçağınızın güzel bir şekilde kesiyor olması lazım. Daha sonra fırında kabarırken tamamen açılması lazım çünkü. Hemen hazır olan ekmek hamurlarımızı önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında pişmeye gönderelim. Fansız fırında pişireceğiz ve fırınımızın alt kısmına mutlaka bir su yerleştirmeliyiz. Aklınızda bulunsun, pişirme aşaması bu tarif için gerçekten çok çok önemli. Bu arada benim fırınım bayağı küçük, yani midi bir fırın kullanıyorum. Geniş bir ankastre fırın kullanıyorsanız O zaman iki yüz derece fırında da pişirebilirsiniz. Fırından çıkardıktan sonra beş on dakika dinlendirip ilk sıcaklığın geçmesini bekleyelim. Ardından dilediğiniz gibi afiyetle tüketebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Tekrardan yeni videolarımda sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.